Nurettin.
Cihanı dar edeceğim.
Şam'a saldıracağız ve Zengi devletini yok edeceğiz.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi yeni bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde neler yaşanacak? Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 19. bölümünde Sultan Nureddin Prenses Victoria'nın Şam saldırısına engel olmayı başaracaktır. Prens Amartin'in gelişiyle beraber Haçlılar içlerinde bazı sorunlar yaşayacaklardır. Kısa süre içinde Haçlıların başına Prens Amartin geçecektir. Tahminlerimize göre birkaç bölüm sonra Gregor ve Avran ölerek kadroya veda edeceklerdir. Gregor zaten son bölümlerde dizideki etkisini oldukça kaybetti. Prens Amartin'in kadroya dahil olmasıyla beraber Gregor vedası yaşanacaktır. Ayrıca kadroya yeni bir düşman karakter de dahil olacaktır. 19. bölümde kadroya Kanlı Bernard karakteri dahil olacaktır. Bu karaktere başarılı Berk Cankart hayat verecektir. Yeni bölümde Ömer Mellah Avran'ı ele geçirmek için hamlelerde bulunacaktır. Tahminlerimize göre Ömer Mellah Avran'ı ele geçirmeyi başaracaktır. Avran'dan önemli bilgiler alacak olan Ömer Mellah'ın Avran'ı elinden kaçıracağını düşünüyoruz. Birkaç bölüm sonra ise Avran ölecek ve yerine kadroya Raşuddin Sinan dahil olacaktır. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.